Hı, izle.
Bak ben de kuponlarım geldi. Kuponlarla
Ha. Ben de bastım kuponlardan da hiçbir şey gelmedi bana.
otuz beş tane basmışım kanka. Allah'ın belası. Hiçbir şey vermemiş.
Neyse bas bakalım.
Kardeş şunu kırka tamamlayayım.
Tek. Aynen. Tek. Kanka geçli vur ya direkt. Onluyu da geçli vur.
Yok be.
Gelirse gelir zaten.
Bak kırk tane vurdum kanka. Hiçbir şey vermemiş oldu. Nasıl? Çok iyi değil mi? Vermiyor bu sandık ya.
Hı.
Gerçekten sorunu var bu sandığın. Hadi oğlum. Benim de böyle bir ellili oldu. Evet.
Allı başı neyse.
Evet. Güzel. Lan ne yapayım maskeyi be oğlum? Var maske be. Hayırlı uğurlu olsun kardeş. Bir materyal. E ne yapacağız kardeş? Baksana abi ya.
on iki tane materyal var.
elli taneye sadece bir tane boya şey aldık yani boya demişim. Ben neye vurayım onu da bilmiyorum ki. Neyse bu Allah'ın cezası sandığa bilmiyorum ya. Daha girmeye gerek var mı? Kalsın bu hoca ya. Ne diyorsun?
Kanka özel yani şimdi özel sandıkta kıyafet var sadece.
Yani.
Bu değil. Hı.
Ya baktım bunlar ne yapacağım ama.
Bunları geç.
Hmm.
Onun dışında
Başka da bir şey yok baba.
yani şimdi şöyle bir şey olabilir.
Başka da hiçbir şey yok.
Şeye basabilirsin.
Ney?
Ee, gel şeye kapat burayı. Heh, Moonlight var ya.
Yok be, buna da bastım hiçbir şey gelmedi ya kanka. Geçen hatırlamıyor musun?
Ee,
yetmişe kadar geldik.
seksende ne veriyor?
Hiçbir şey vermiyor. yüz elli de veriyor. Bunda bir de
seksen yap. seksen yap da bari o şeyi al lan. Maksat falan değişik olsun abi. sekiz tane basacaksın sadece. O günün ilkini bas.
kanka eee, zaten böyle beş yüz kırk beş yüz elli basmış oluyorum. Bunu basmak daha iyi yani.
İyi.
Aha.
A- abi sen ciddi misin?
Allah Allah.
Aa,
Allah Allah.
vallahi var ya komik ya bu.
Bu ne bu? Hem kadın hem erkek mi oluyor? Ne oluyor?
Yok kanka. Yok erkekteki şekli o, kadındaki şekli o. Onu gösteriyor.
Ha tamam işte erkek karakter giyince böyle oluyor. Kadın olunca böyle oluyor.
Aynen.
Başka bir şey verdin mi lan?
Aynen. Yok.
İki tane şundan vermiş.
Daha ne versin kanka? Daha ne vermesini istiyor?
<laughs>
Niye set aldın beş yüz kırk ucu?
Aynen.
Helal lan sana.
Bunu, bunun şeyi de güzel ha. Emojisi de güzel.
Ama emojisi bizde yok. Bu. Değil mi?
Hmm. Gerek yok ya, kapat da. Buraya kumar biter burada.
Diyorsun.
Tabii canım.
Yani alabileceğimiz sadece bir materyal var. Bir de şeyi alsak, anahtarlar alsak hep materyal verecek. Boya var mı burada?
Var. Herhalde yok.
Bak boya da yok. Şu sandığın ödüllerinde de yok herhalde. Ha, varmış. Varmış.
Buradan veriyor, boya veriyor da.
Vallahi bilemedim.
Ne var? Baksan giy bakayım ha. Çok tatlı durdu kanka.
E,
Ha. Aa, ben de alayım lan onu.
ha, üç bin harcayınca iki tane mi veriyormuş?
Ay. Abi ben sarılar ne yapayım ya? Kurban olayım. Sarı taşlar ne yapayım? Ben niye şeye mi basıyorum kurban olayım?
Yani ya hadi onu geçtim de abi altı bine kadar burayı veriyor zaten. on iki bine iki tane materyal veriyor. Ya materyale basacağız ya şuna basacağız, ne bileyim.
Ya sen bilirsin kanka. Onda da ne, ne kaldı? Şey kaldı. M iki verirse verir.
Hmm,
M ikinin yağma sandıklı değil.
bir onlu daha herhalde. Bir onlu daha vurdum bakayım. Hop. Aa, ha, erken geldi. İyi bir materyal verdi.
Ha, erken geldi.
Başka? Boya falan fistan.
Geç.
Hmm. yüz elliye tamamlasan materyal veriyor.
yüz elli ne? Bas bakalım.
Ya vuralım bakayım ne olacak. Bomboş geldi lan. <laughs>
Kanka hep gelecek hali.
üç tane. Ya şunlar keşke bir şeye dönüşse kanka. Ya da popülerlik yerine boya lazım bana aslında ya. Boya vermiyor. Neyse yüz elliye götüreyim. Lan şu paraşütü ver.
dört boya.
Hadi oğlum. Güzel bak boya veriyorsun okey.
yedi boya geldi.
Hadi be oğlum. Gene erken geldi gibi.
iki materyal.
Ki materyal mi?
iki materyal oldu onu demek istiyorum.
Ha aynen.
Yine erken geldi güzel. Oo bir tane daha geldi materyal.
Şu anda M iki şu anda şu anda M ikiyi alabiliyorsun mesela.
dört oldu kanka.
Aynen aynen dört oldu.
Helal lan. Buranın şansı açılmış bu arada. Hop işte bu. Bu bunu istiyordum bak. Hoşuma gidiyordu. Hop yanında bir materyal daha.
Ama
<laughs> Hadi iyisin Ameliye popülerlik yirmi dört tane beş bin popülerlik. <laughs> Ee,
altı oldu.
altı oldu değil mi?
Aynen.
Valla bura gidilir.
iki yüz elliye mi basıyor?
Kanka güzel verdi. Yani şeyden daha iyi veriyor bence. Güzel.
altı iyi altı boya.
altı boya. Ya diyorum ya bak U C kardeş durmuyor hesapta ya. Gidiyor böyle. Helal boş geçti.
Şey yapma. Geçme.
Böyle anlamıyorum ne geldiğini. Hep şey geldi.
Bir boya geldi ya.
Bir tane boya geldi.
Bari vermiyorsan boya ver abi ya.
Aynen. Bu sefer garantiye gidiyoruz ya. Şansa baksana.
dört boya oldu.
Hop.
Hadi canım.
Şapka.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel. Seti tamamladık. Var mı yanında bir şey?
Aynen.
Yok.
Boya üç. O ne üçü? on boya geldi amına. Tek tek at.
Fark etmiyor ya. O şey yapıyor yani zaten. Şansı ona göre ilerletiyor. Günün ilkini deneyim dedim. Kaç? İki tane verir misin? Vermedi. Bir tane verdi. Bak şans ona geldi. iki yüz elli de bıraksam mı ya? iki yüz elli de bırakırım en kötü baba. Hop. Erken geldi güzel. Başka bir şey, başka bir şey yok.
Maşallah çok iyi. Çok iyi verdi ha Ömer. beş tane
Kanka saymakla ha beş tane vermiş. Kaç kere materyal aldık? Hatırlamıyorum.
iki ya da üç kere aldık herhalde.
Saymamız lazım. Güzel verdi evet. Hadi oğlum. Zorlama bizi. Güzel.
Çok iyi. Abi boyayı da verdi.
Boyalar da güzel.
yedi boya bir materyal.
Aynen. Burada fullüyoruz kanka. Garantisini de alsak.
Tek at. Ya da onlu at ya, onlu at, bir şey olmaz.
Onlu daha karlı da garantiyi de alsak var ya süper olurdu. Vermedi garantiyi.
Neyse garantiyi de bas istiyorsan. En azından kalmasın.
Tabii tabii.
Bir materyal de ondan at.
Garanti kalmasın. Bir materyal daha alayım geriye kalan uca da kalsın ya. Royal Pass'imi fulllemek için kalsın istiyorum hep.
Aynen.
Hep harcıyorum. Ha kaskı falan almadık. Şş kardeş kaskı da ver.
Kaskı ne yapacaksın abi? Kask çok dandik ya.
Gelmişken versin ya.
Emojisini vermiyor mu acaba bu?
Ha yok parayla almamız lazım.
Kardeş hadi. Heh,
Güzel.
kaç tane? Bir tane. Şans tam tam dolmuş.
Tamam yeter.
Tam sıfır olmuş. Şimdi kardeş yedi tane materyal olduğunu düşün. Ama M iki yüz kırk dokuz almadık.
on iki taneydi sende.
Bende on iki idi. Babacım bende on iki idi. dört tane mi gelmiş?
dört tane gelmiş kanka, çok iyi geldi lan. dört, yedi daha on bir.
Hmm.
on bir materyal çok iyi ha.
Ya bir tane garanti aldık zaten ya. Bir mi iki mi? Zaten şunun bir tanesi garanti, şunun da bir tanesi garanti.
iki aldın da.
üç tane materyal gelmiş. altı tane bundan gelmiş. Hani bunun da bir tanesi garantiydi hatırlıyorsan soldan.
Ha.
Hatırladın mı?
Aha.
Yani kötü değil, güzel. Bir de seti de aldık bedavaya. Şimdi kanka şöyle eee, mesela bu.
Tabii canım. Kanka hiç gitme, hiç gitme. Sende var zaten M iki.
Var var yok değil.
Sendeki daha iyi bence bundan. Bence sendeki daha iyi. O son gö sen son görünüşü çok çok iyi ya.
Sanki. Hmm.
Kanka yani bence şey yapabilirsin istiyorsan ama emojiyi de ne yapacak ki? Ama emojisi de güzel yani. Bir, bir, emo- bir kareye geliyor.
Hmm. Alınabilir yani.
Yani bir tane materyal yerine al.
İyi şunu da aldık.
Sesli ya bu. Güzel yani bayağı.
Hmm.
Tabii.
Kask aşırı kötü.
Aşırı kötü.
Bu var zaten bunu da aldık.
Sen
Sadece silahımız yok abi. Artı emojimiz yok.
emoji.
Emojiyi alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Emoji iyidir kanka.
altı tane de materyal al kanka.
Yani çok bir şey yapacağımdan değil de işte. altı tane de materyal mi diyorsun?
Kalsın. Aynen öyle.
Helal.
Yeter. İt gibi materyal kalsın ama.
Vallahi.
yirmi dört materyal oldu ama.
<laughs> Ay, kanka yirmi dört materyal nedir oğlum?
Aa Ömer sende sekiz tane var kanka. Onu iki seviye yapsana.
Neyi yapayım? He bu oldu herhalde zaten.
O, o- Hayır on ikide yapıyorsun.
Ha, sen bunu mu yap diyordun? Ha on ikide.
He. Bunu iki seviye yap.
La yok be kardeşim boş ver. Kalsın bu ya.
Tam daha sonra yaparsın.
Ne yani şuna yetmiyor mu? Buna da yetmiyor. Hmm, ya bir de boya harcıyorsun. Buna harcatmıyor herhalde. Aynen. Buna sadece şey veriyor. Ya bunun içinde bir onlu açacaksın. Dört tane vurman lazım kanka ya.
Gerek yok aynen. Kanka gel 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 beni dinle basacaksan.
Gerek yok baba ben ya Uazları hiç sevmiyorum.
Gel gel be- beni dinle o kıyafete basalım basacaksan.
Kıyafet mi?
Ha, git bak en az üç tane üç tane ne yapacaksın?
Babacım bak bize materyal bol. Bırak şimdi onu. Bizde materyal bol. Tamam mı?
Boya mı alacaksın?
Bizde yani mesela alacaksak abi boy almak daha mantıklı ya. Yemişim kıyafetini. Ama ben de şimdi ne eksik diyorduk biz kanka? Mini var. Değil mi?
Mi, ha, mini yapmak istiyordum.
A U G var. Abi başka V S S var ya. Ben hayatımı da bitirmişim. Ben niye ucu alıyorum ki? Niye aldırdın lan bana Melih?
Ne yaptın lan?
Mini'ye?
Ha bas. Ha. Ben de başka bir şeye bastın zannettim.
Yok. Helal. dört seviye minimiz de var. Güzel. Kaç materyalim kaldı benim? Mini'yi fullleyebiliyordum herhalde.
Kanka dokuz git.
Yok.
on beş.
on beş. yetmiş tane de boyamız kalmış. Bak bizim boyamız eksik kanka, görüyor musun? Silah süslemesi.
Avuk.
Yani bu olmasa <laughs> ölürdük zaten.
Son son görünüş de o kadar abış, abartılı değil ya.
Hmm. Abi bize yüz altmış istiyor ya Melih.
Avuka yüz altmış mı istiyor?
Aynen. Yapayım şöyle. Yapabildiğim kadar. Bu kadar.
on tane on tane de boya lazım. üç yap.
Aynen. Aynen.
Şey yapsaydın lan keşke şunu, aynen şu tavayı yükseltseydin. Nereye basma?
yüz boya.
O yüz mü istiyor?
Zaten boya da yetişmiyor.
Oo.
Tabii. yüz boya istiyor. Ya bu.
Ne gerek yok kanka.
Hmm.
Hiç gerek yok. Yani M yedinin son görünüşü de o kadar abartılı değil ya.
Yok ya ben son görünüşe çok bir şey harcamam da. Bu da değişiyor biraz.
M ikiyi de yapabilirsin istiyorsan. M ikiyi kullanıyorsun sonuçta. O.
Aa lan ben M iki yapacaktım. Allah kahretmesin. Neyse.
Bak son görünüşe gelsene M ikinin. Abi baksana çok iyi bu ya.
Hmm. Oğlum buraya nereden gireceğim ben lan? Baksana abi herkes bir yere pusmuş ya.
Ben M iki yüz kırk dokuz aldım vallahi abi.
Helal. Neredesin sen? beş mi orası?
M iki yüz.
Ne orası? Ha beştesin değil mi? Güzel, tamam geliyorum. Lootlayalım orayı seninle.
Oo, burada fişek indirmişler lan Umut. Şey Eren. Çökeyim mi bu fişeğe Eren? Ben bu fişeğe çöktüm Eren.
Abi sen bana kurt, kurt de kurt.
<clears throat> Kurt.
Tamam abi.
Kurt Eren.
Ne veriyor? Şerefsiz.
De burada kimse yok. Lan fişeği atıp gittiniz mi? Şimdi ihale bana kalacak ha.
O nasıl, o nasıl pusmuşlardır abi daha bir önceki oyun gibi.
Aha.
Abi ce- cevap geliyormuş şimdi buradayız buradayız.
Vallahi yakaladım. Vallahi yakaladım. Free Emir.
Önüme. Aha, uzatma şarjörüm yok. Alırım.
Aa, araç geldi bunu kurtarmaya.
Abi kar doksan sekiz mi Muhsin mi? Nereye yetişiyor?
Çok hareketli adam.
Şuradan bir altı x falan çıkarsam.
Ah be, ölmedi, bir canı kaldı.
Bu kadar.
Tamam. Vallahi bir şansımı denedim. Aracın üstü açık. Büyük ihtimal öleceğim de. Hadi oğlum. Hadi lan. Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum. Vallahi kurtuldum. Bak bak şunun üstünde. Şu an çıktı.
Marked a location.
Heh. Helal lan sana. Kurt Eren.
Hadi vallahi. altı x istiyor musun abi?
Attım, yok var. Attım abi loot'a. Ya ben bunu vurdum, tamam mı?
Zaten madem.
Çekmedim. Ben bu arada haz... Aa, araç geldi, araç.
I got supplies.
Kardeşlerim.
Aha.
Kardeşlerim sakin olun.
Abi ne yaptın?
<laughs> Yapıyoruz bazen böyle şeyler.
Adamlar ne yap? O enerji kristali var abi. Bir de pompalıyla geziyor şerefsize bak.
Helal.
Nasıl ya? Ben ne, ne ara indim araçtan?
O arkamız var. Bunlar da öldü.
Ben ayak sesi aldım sanki. Aynen.
Adam geldi, adam.
Heh.
Sanki adam geldi. Kesin aracı tarıyorlar.
Abi geldi araç gel.
Bayağı bir hasar yediler.
Gel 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 abi.
Geldim geldim. İçlerinden geçtim içlerinden. Bayağı bir hasar yediler. Lan nasıl bayılmaz lan? Nasıl bir tanesi? Sal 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 sal. Alıyorum onu, bombaya aldım onu. Bunların kökü kazındı. E, iki versus iki. Öne geçtim, öne geçtim. Sen de geç hemen.
Borçları varmış adamların ya. Abi benim bombam bombam yok.
Sus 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 sus. Altımdalar. Hayır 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 hayır. Tamam. Bu kadar.
Abi tam sıktım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Mermim azdı.
We're the best.
Direkt rushlamamız lazım da.
Abi bu sefer neden ben iki leş aldım ya?
We're the best.
<laughs> Ne bileyim abicim.
Sen kaç leş aldın abi?
Ben on iki aldım.
Oh. Bu sefer fazla almışsın ya.
Geçen de onlu.
Aynen. Bir önceki maç oldu.
Lan dur, adam öldürme. Ben
Abi dur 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 bak. Çok konuşuyorsunuz. Canı bir abi.
Eren canı bir alana.
Abi başka bir tane daha var.
Şimdi hepsini alıyorum. Acele etme. Acele etme, hepsi bende. O bir. Bu gitti.
Of.
Şu iki olacak. Ne oldu?
Alana düştü. Ben bunu açarım ya.
Bir kişi kaldı, o da baygın değil mi?
Sanırım. Almadılar.
Ah burada.
I got supplies.
Tamam. Burada M G var abicim. Alıyorsan al. Arkamda.
Watch out.
Ha ha, okey.
Hı hı.
Aa karşımızda.
Çıkamasınlar ya.
Ya bir canım var be oğlum.
Ya canı bir. Ben oynarım onu.
Arkadaşı var. Baydım arkadaşını.
Hop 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 hop. Yan taraf var.
Sol sıkıyor sol.
Watch out!
Benim tam mı ya A V M yerine? Yok mermisi az ya.
Gene baydım.
Hoppa dur. A V M'de sekiz x yok. Aa almadım sekiz x'i. Allah kahretsin. altı x oynayacağım mecbur.
Oyna oraya oyna. Oyna Canaz. Hadi hadi hadi, hadi Umut. Şey Eren.
Lan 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 ne yapıyorsun? Yan taraftan da korkuyorum ya.
Halo halo bitirme halo.
Aldım.
Nere?
Abi bu da beni alacak.
Help!
Nasıl ya?
Tamam sıkıntı yok da.
Çatıda abi.
Marked a location.
İki kişi.
Marked a location.
Gördüm.
Beni sislersen güzel olacak.
Sis yok ki.
Yolda. Yoldan zıpladı. Abi çimenlikteler tam şurada.
Tamam.
Watch out!
Aa karşı tepe sıkıyor.
Motora bindi.
Marked a location.
Gördüm karşı tepeyi. Aa ikisi de öldü. Vurdular adamlar. Ben de birini aldım. Motor gördüm motoru. Neresinde şu an? Kulübede mi?
Watch out!
Aynen abi.
Önü, arkamız gelebilir.
Drop vardır.
Marked a location.
Ee, alan nerede?
Arkaya.
Altta ev var. Adam var adam.
Watch out!
Diğeri de sende abi.
Basalım onlara basalım. Bir daha baydım.
Nerede?
Lan hayır. Bunu çektim. Üstte halen.
İşte değil abi.
Sağda. Evin sağına geçmiş. Tamam. Buradalar adamlar.
Marked a location.
Al, al.
Gel gel direkt yukarı çıkalım.
ellilik şarjör alırım.
beş kişi var.
Help!
Bak gelmemiş.
Ay abi arkadan geldi.
Evet.
Arkadan sıktı A M R'li. Bunlar üç kişi. Biri pusmuş.
Bu öldü. Yok tek bu.
Yok öldü direkt. Tek.
Awesome.
Diğeri de kilini çekti.
Şimdi benim
İki kişiler. İki değil tek kişi abi.
aş a...
Ben birini almıştım.
Ha dur dur üstümde. Diğeri nerede acaba? Kardeşim bir tane Hacı Bekir lokumu var.
Ben ilkten sana gelseydim ölürdüm. O adamı ölüp alıp öyle gelmem lazımdı.
Hmm.
Gelemedim işte.
Abi şöyle bu eğim iyi. Ses kasacağım artık. Ayakta dolaşmanın bir anlamı kalmadı.
Ben sesi kapattım abi kasacaksan.
Aa önümde sürünüyor gördüm. Vodka. <laughs> Ah be vodka.
We are number one to us.
Victory belongs one.